Merhaba arkadaşlar, herkese bol kazançlar. Eğer şayet sayfama destek olmak istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bugün hisse senetlerden bir açılış yapalım dedik arkadaşlar. Hisse senetleri gördüğünüz gibi mesela borsamız %4'lere dayanan bir değer kaybına sebep olmuş. Ne oluyor? Dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman koronavirüstür, ondan sonra petrol fiyatlarının düşmesidir ki varil fiyatı bayağı bir düştü. Ondan sonra efendime söyleyeyim dünya ticaretinin özellikle durması buna sebep oldu arkadaşlar. Ben de bunu bekliyordum. Daha önceki videolarımda söylediğim gibi herkesin talep ettiği zaman da hisse senedine girmektense hiç kimsenin talep etmediği zaman da hisse senedine girmek daha mantıklı. Şu an baktığınız zaman arkadaşlar mesela Galatasaray 2 TL'ye kadar dayandı. Beşiktaş mesela 1.640'a dayandı. Sadece hisse senetlerinde arkadaşlar RTA laboratuvarları, işte BİM, CarrefourSA, Ersu bu tür gıda sektörü ve laboratuvar sektörü üzerinde olan hisse senetleri artış gösterdi. Mesela CarrefourSA %12 değerinde bir artış göstermiş. Ersu %5 değerinde bir artış göstermiş. BİM'e baktığımız zaman arkadaşlar %4 gibi bir artış göstermiş. RTA laboratuvara baktığımız zaman arkadaşlar o da %3, %4 değerinde, hatta %20 yani son sınıra dayanmış artık bu saatten sonra artış yok gibi bir artış göstermiş. Dediğim gibi arkadaşlar bekliyorum. Benim istediğim fiyatı düştüğü zaman ben de hisse senedine gireceğim yani. Şu an sadece takipteyim. Dediğim gibi kimsenin rağbet göstermediği zaman da hisse senedine girmek benim için daha mantıklı. Ha bende şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Ziraat Boy hisse senedi fon vardı. Onu sattım arkadaşlar. Onun yerine Yapı Kredi Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları fonu aldım. Hisse senetleri düşüyor. Orada kalmak mantıksız olur. Neden derseniz çünkü hisse senedi düşüyor. Siz de zarar uğrayacaksınız. En azından zararımızı biz kâra çevirelim. Yani baktığım zaman bunu araştırdım arkadaşlar. Birim fiyatı %2 yani 0.24 yani günlük bazda 0.02 değer bir değer kazanıyor. Hiç yoktan iyidir. Artı daha fazla bir fon alışımı sağlıyor. Bunu aldım. Bir de bende şey vardı arkadaşlar. Hisse senedi, Ziraat Portföy hisse senedi katılım endeksi hisse senedi fonu vardı. Onu da satacağım. Onu da buna çevireceğim arkadaşlar. En azından karımızı zarara çevirmeyelim. Hani o mantaliteyle hareket edelim. Dediğim gibi sizin elinizde eğer şayet fon bazında hisse senedi fonları varsa bunları satın. Onun yerine kafanızın yattığı mesela uygun mesela nedir? Kira sertifikalarını yatırabilirsiniz. Güzel artışlar var şu an. Onlara yatırabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da ne bileyim Yapı Kredi Portföy Özel Sektör Borçlanma Araçları fonu yatırabilirsiniz. Borçlanma araçlarını yatırabilirsiniz. Hani zarar etmeden arkadaşlar direkt çıkmanızı tavsiye ederim ben. Dediğim gibi fonlar, hisse senetleri de arkadaşlar dünya bazında bir gerileme olduğundan dolayı düşmesi muhtemel. Yani yarın da büyük ihtimal düşer gibime geliyor. Böyle devam eder. Çünkü koronavirüs etkisi dünya ticaretini durdu. Dolar, petrol fiyatlarını düşürdü. Dolar şu an has safhada 6.22 şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben sizin hepinize bol kazançlar dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi sayfamı beğenip abone olmayı unutmayın. En azından bizi video çekmeye, yeni videolar yayınlamamıza teşvik etmiş olursunuz. Yorumlarınız olursa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diyorum. Allah'a emanetsiniz.